Gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım.
Orhan geliyor efendim. Orhan sen de hoş geldin. Nereden geldin?
İstanbul'da. Evet.
İstanbul'dan Yaprak için geldin.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yaprak Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
Nereden gelmiştiniz?
İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul'dan.
Evet.
Nerelisiniz?
Aslen Siirtliyim. Doğum evim İstanbulluyum. yirmi bir yaşındayım.
Sesinizi alamıyorum. Biraz sesli konuşur musunuz?
yirmi bir yaşındayım. Aslen Siirtliyim. Sormak istediğiniz varsa cevaplayabilirim.
Biraz kendinden bahsedersen.
Siz sorun, ben cevaplayayım, olur mu?
Anladım. Ne iş yapıyorsunuz?
Proje müdürlüğü yapıyorum Mecidiyeköy'de.
Evet.
Aa ne güzel.
Yani.
Anladım. Evlilik yaptınız mı daha önce?
Hayır.
Çocuk?
Yani evlilik yapmadığım için çocukla.
Ay pardon, evet diye anladım.
Ha yok, hayır dedi.
Pardon. Ailenizle mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Anladım. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Bir huyunuz var herhalde. O huyunuz hoşuma gitmiyor diyeyim açıkçası.
Hangi huyu?
Oynamanız. Oynaması, evet. Kıskancım bayağı.
Kıskançsın.
Evet.
Öyle oynamak falan yok diyor.
Bir zamandan sonra evet.
Anladım.
Ne kadar zamandan sonra?
İş ciddiye bindikten sonra mesela.
Oynayamaz.
Yani.
E, ciddiye bindikten sonra tabii ki de oynamam.
İyi de bir düğüne gidersiniz, bir eğlence.
Ya kesinlikle olur zaten.
Sen burada mı oynamasına karşısın?
Yani evet. Çünkü ailem de izliyor.
Ha.
Ailemin izniyle geldim buraya.
Peki oynadım, aileniz ne dedi? Nasıl geldiniz o zaman?
Efendim?
Nasıl geldiniz o zaman? Aileniz ne dedi?
Yok, ailem zaten kendi söyledi. Bunları iletti kendilerine.
Anladım.
Yani size iletmemi söyledi kesinlikle.
Aileden mesaj var sana Yaprak. Söyle o yaprağı oynamasın demişler. Öyle mi?
Yani.
Hmm.
Burcunuz?
Kova.
Anladım. Anlatın biraz daha kendinizden.
Siz sorun, dediğim gibi istediğiniz şekilde cevap verebilirim size.
Kaç kardeşsiniz?
Benle beraber üç tane daha küçük var.
Üç tane daha. En büyük siz herhalde.
Evet. Evet.
Anladım. Peki e, beni izleyerek geldiniz, doğru mu?
Evet. Bir iki kere izin günlerimde denk geldiniz.
Peki hangi, hadi şey hoşlanmadığın noktayı söyledin.
Yani.
Hoşlandığın e, şeyler ne Yaprak'ta?
Açık olması. Her şey doğru olması.
Dobra konuşuyor.
Evet.
Ha, öyle.
Yani.
Ha.
Heyecanlı mısın?
Fazlasıyla.
Fark ettim. Bir donukluk var onun için. Hiç flörtün oldu mu uzun süreli bir ilişkin beraberliğin?
Evet.
Ne kadar sürmüştü?
Üç buçuk sene.
Aa, niye ayrıldın?
Aldatma diyelim.
Hey, fena.
Yani.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Evliliğe gider miydi o olmasaydı öyle bir şey?
Büyük bir ihtimal.
Üç buçuk yıl uzun bir süre çünkü.
Evet.
Ne zaman bitti?
İki sene oldu. Askerden önceydi.
Ha, anladım. Hayırlısı öyleymiş.
Sağ olun.
Evet Yaprak, var mı başka sorun?
Şu an hayır yok.
Şu an yok. Peki yorum alalım locadan. Gökhan.
Zuhal abla, ben şunu Derya ile Uğur'a söyleyeceğim. Yaprak bir önce dansa başlamadan siz arkada konuşmaya devam edin diyeceğim.
Ben de bekliyordum Gökhan ne zaman yorum yapacak diye.
Evet, özledim yapmayı. Dünden beri sesim çıkmıyor. Yaprak dansa başlamadan siz arkada devam edin konuşmaya. Çünkü yine sataşacak, ben biliyorum.
Anladım da benim Yaprak'ta zaten konuşacak bir şeyim yok. Dans edeceğini...
Senin, senin yok zaten de o her defasında aynısını yapıyor ya. Ben seni düşündüğüm için söylüyorum kardeşim.
Yok yok. O da o da öyle bir karar aldı. Artık sataşmayacak. Artık gelip dans etmeyecek benim yanımda.
İnşallah.
Değil mi Yaprak?
Hepimiz çok seviniriz.
Bakacağız.
Ha.
Bakacağız diyor.
De ben bir şey soracağım. Seni sen iki, sana ne oldu Gökhan? Ben onu anlamadım. Yaprak'la ilgili.
Hiç öyle bir şey yok. Hiç benim.
E niye durduk yere laf çaktın şimdi?
Her yorumda sen varsın.
Yok, ben Uğur'u düşündüğüm için. Çünkü ben hoşlanmıyorum. Bir yanında birinin talibi varken her defasında aynısını yapıyor.
Sağ ol. Eyvallah. Eksik olma dostum.
Ben seni düşündüğüm için.
Belki de ara açıyorsundur.
Yani öyle bir şey kesinlikle olmayacak. Sen de bunu ilerleyen zamanlarda görürsün. Olamaz yani.
Ya ben şey ya kimse büyük konuşmasın bence ya. Yani yapmam dediğin ne varsa bir anda kendini yapmış olarak buluyorsun.
Yani.
Diyorsun.
Yani bence çok büyük konuşulmamalı.
Yok, benim kriter.
Dansçı değil zaten.
Yani senin için demiyorum.
Dansçı da olabilirdi ayrıca da.
Şu tabloyu çok şaşırdım.
Ne güzel konuştum az önce değil mi? Yaprak dedim sataşmayacak.
Şu an çok şaşırdım.
Neye şaşırdın?
Niye şaşırdın?
Niye şaşırdın?
Fark etmedim. Daha demin bakmışım ama boş bakmışım. Şu an baktım bayağı bir şaşırdım.
Ben şimdi Yaprak'ın e, neden şaşırdığını söyleyeyim size.
Evet.
Şimdi Yaprak ilk geldiği gün ben e, kendisiyle burada e, konuştum. Bir samimiyetimiz yok ama hani aramız iyi. Bozuk da değil. Ha, şimdi şöyle söyleyeyim.
Ha.
E, Yaprak diyecek ki hani düne kadar beni korudu. Şimdi Uğur'un yanında ne işin var?
Evet.
Bunu sormakta haklısın. Ben de bunu zaten sen açmasan ben açacaktım. Şimdi şöyle bir şey. Benim burada kızdığım nokta hani Uğur'a hani e, siz daha çaya çıkıp da burada kararınızı açıklamadan hani e, onun Bahar'la yakınlaşmasına ben kızmıştım. Ama şu an zaten sizinle e, Bahar'la ilişkisi tamamen bitti, onu biliyorum. Seninle zaten çoktan bittiği için hani ben de burada bu açıklamayı yaptım.
Peki dün e, yorum yapan sendin zaten Uğur hakkında. Seviyorsun diyen de sendin.
Ben onu öğrenmek istedim. Şimdi bak ben onu öğrenmek istedim. Eğer dedim yorum yapsın hala se- aklındaysa hani ben bu açıklamayı yapmayacaktım. Aklımda değil için ben bu açıklamayı yaptım Zuhal abla bugün.
Hmm.
Hayır, e, şüphem olsaydı Bahar ya da sen aklında diye ben bu açıklamayı yapmayacaktım. Ha, şunu da söyleyeyim, ben hani içimden geçeni söyledim Uğur'a. Olumlu olur, olumsuz olur mu bilmiyorum. Şu, şu anda büyük konuşmak istemiyorum.
Emin ol o da olumsuz olur.
Ya olabilir.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Ben yine de içimden geçeni söylemek istedim. Buyurun.
Yaprak, sen niye her Gökhan'ı taliple buradayım? Sen niye her Gökhan'ı taliple görünce şaşırıyorsun? Siz ne aşk yaşadınız ki?
Kimi
Siz
Gökhan'ın mı?
Gökhan mı?
Sen bir kere ona e, Uğur'u e, sen bir tamam.
Uğur Uğur.
Sen bir kere ona talip çıktınız, daha çaya çıkmadan adam seninle bile yani şey görüşmedi.
Talibini görünce şaşırmadı. O kişinin Derya olmasına şaşırmış.
Evet.
Ama ondan önce de yani hep Uğur'a bir talip geldiğinde şaşırıyor, sataşıyor. Siz bir aşk yaşamadınız, sevgi yaşamadınız. Sana ne oluyor?
İlla aşk yaşım...
Şu an bile bunu, buranın bile olumsuz olacağını biliyorum. Çünkü senin aklında hala bir şeyler var.
O beni ilgilendiriyor.
Seni ilgilendiriyor. Yani bizi de insanlar da biraz ilgilendiriyor senin bu konuşman yani.
Kendisi emin ol rahatsız olmuyor.
Şaşırıyorsun.
Bundan emin ol yani.
Allah'tan siz yani Uğur yani aşk maşk yaşamadınız siz Allah'tan.
Arkadaşlar yaprağın hatalarını yüzüne vuruyoruz ama bu kadar üstüne gitmekte de biraz saçma buluyorum.
Sanki sen ilk günden sanki sen gidiyordun üstüne. Şimdi ne oldu, korumaya mı? Ne diyorsun ya sen?
Yayın arkasında neler konuştuğumu.
Sen de hiç konuşma, ben de seni biliyorum.
Allah.
Zuhal abla ben bir şey söylemek istiyorum.
Ben anlayamadım ya.
Ben dışarıda Es Esmira'yla
Biri beni kötülüyor, biri iyiliyor. Ne konuştuğunuz daha belli değil.
ben her zaman haklının yanında. Ben senin ben senin hatalarını yüzüne vururum ama senin hatalarını yüzüne vururum ama ben korurum da.
Daha demin kötülüyordun, şimdi iyiliyorsun. Ne yaptığın belli değil ya. Bence senin aklında bir şeyler var beyefendiciğim.
Ben haklının yanındayım.
Belli. Sende de bir şeyler var belli.
Sana karşı mı?
Ee, evet.
Saçmalıyorsun.
Saçmalama.
Öyle bir şey olamaz.
Bence saçmalama deme. Ne zaman büyük konuşsan insanın başına geliyor. Hiç saçmalama deme.
Allah yazdıysa bozsun diyeyim o zaman.
Evet. En büyük kanıt burada.
Allah yazdıysa bozsun.
Serkan bir şey diyecekmiş. Açın mikrofonu.
Ya ben de çözemedim Zuhal Hanım şimdi.
Bir karışık değil mi?
Demin Uğur'u ko- koruyordu. Şimdi yaprağı koruyor. Kendi kendine çelişme içerisinde şu anda yani. Kendi kendiyle çelişiyor şu anda arkadaş.
Sana diyor Gökhan.
Ben mi çelişiyorum?
Bakış açısından zaten belli.
Aynen kardeşim.
Yani yaprağa karşı bir şeyler içimde olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Anladım.
Yok, kafa karıştırıyorsun şu anda. Soru işareti bırakıyorsun.
Az önce şimdi sen beni korudun.
A- aynen öyle.
Esmira'nın yorumundan sonra da e, yaprağı koruduğun zaman ister istemez insan düşünüyor yani.
Yaprağı koruyorsun. Ya şimdi Zuhal Hanım şöyle bir şey var. Hani
Hani olabilir
Ben yaprağa karşı bir şey hissetmiyorum.
öyle bir nef kin, kin gütmüş gibi bakıyor yani, hani yaprak mı Allah korusun
Gökhan kardeşim şimdi.
Tamam ben...
bilmem ne diyor.
Evet.
Ama yaprağı da savunuyor.
Hayır, hoşlanmış da
Ya
Tamam ben yok
olabilirsin.
olabilir yani.
hoşlanma falan yok. Ben hatalarına yüzüne vururum ama gerektiğinde de haklının yanında da olurum.
E az önce de savundun. E az önce de savundun ama şimdi
Ne dediğini
İnsanların üstüne
nasıl oluyor?
bilmiyorsun sen.
gitmeye gerek yok bence.
Gökhan'a ben bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bir insan insanın hatalarını yüzüne söyleyip sonra neden korumak ister ki?
Haklı yönlerini de söylerim, haksız yönlerini de söylerim ama.
Ama koruyor, az önce korurum dedi. Neden korur ki bir insan? Şimdi ben içimde olmadığım, sevmediğim bir insanı korumam.
Ama bunu da senden başka kimse yapmıyor.
Ya demek ki benden başka konuşacak cesaret olan insanlar yok. Belki konuşmak istiyor.
Hayır şu anda ben, hayır Yaprak'ın şu an haklı olduğu yön ne söyler misin yani?
Oo.
Bir anda ben göremedim haklı olduğu yönü şu anda.
Ben ben herkes için aynı şeyi yaparım.
Ne?
Sen neyi gördün ki haklı olduğum yönü göreceksin?
Burada insanlar el ele verip bazı mesela Serkan'a da Serkan'a da demin üç dört tane bayan el ele verip üstüne geldi.
Bir saniye Gökhan. Bir saniye. Bir saniye Gökhan. Bir dakika, bir saniye.
Diyorum ki sen o neyi gördü ki haklı olduğum yeri görecek.
Ben görmem gerekenleri görüyorum zaten. Ona göre davranıyorum zaten.
Belli.
Evet söylüyordu.
Ya ben şimdi burada bir şey söylemek istiyorum. Hani ben burada bir ilişkinin hani üstüne içine girmiş gibi gözükmek istemiyorum.
Yok bir ilişkide bir şey.
Çünkü zaten Yaprak'la olumsuz oldu. Bahar Hanım'la zaten iki gün önce kesin bitti. Hani insanlar demesin ki sen yine bir ilişkinin arasına girdin. Şu an bir ilişki var mı ortada? Ha, o yüzden hani millet demesin ki bir ilişkinin üstüne gittin diye. Peki Yaprak, ben o zaman sana da sorayım. Hani senin aranda bir sorun yok olmasını istemiyorum. Hani senin Uğur'a karşı içinde bir şey var mı şu anda?
Hayır.
Ya aa, ben şey diyeceğim şimdi, tamam mı?
Senin de yok. O zaman tamam, sıkıntı yok.
Ya şu an şu var.
Sonuçta ben ikisi ayrıldığı için buradayım.
Yani ben diyorum ki niye? Ya şimdi de şu var. Diyorum ki niye niye burada? Niye burada? Yok bu bu orada konuşuyor yaprak öyle şöyle şöyle diye. Aa, bir de sen sen babacığım sen niye niye buna çıktın?
Babacığım.
Neden?
O ne demek ya?
Nasıl ona çıktı?
Çünkü kız zaten yaprak yaprak bak.
Sen niye bana çıktın o zaman?
Dur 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 bir saniye.
Bir dakika, sen niye bana çıktın?
Dur dur tamam mı? Biraz sağ biraz şey ol. Bak. Tamam mı?
Yengem mi?
Derken
İstiyorum tamam mı kardeşim? Hayırdır?
Pardon, benim niye haberim yok?
Bak bak kız kız benim burada tamam mı?
şöyle bir cevap, hayır şöyle bir cevap verebilir miyim?
Sen ister çık ya da çıkma. Bak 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 sen beni, beni dinle bak ben şu an çok çok ciddiyim.
Ne?
Bak Gökhan ben şu an çok çok ciddiyim.
Biri bana çevirebilir mi?
Kız
Kız benim diyor Zuhal abla.
Kim ne diyor?
Zuhal Zuhal
Yapraktan vazgeçemedim
Amir diyor.
abla kız benim sen
Devreler
Zuhal Hanım.
ister diyorum ki kız benim sen ister an çık ya da çıkma hiç fark etmez kız.
karıştı. Senin mi?
Evet kız benim.
Yaprak.
Evet yaprak benim. Yaprak şeyin yengesi.
Bundan niye bizim haberimiz yok?
Cevabını verebilir miyim?
Efendim?
Ver ver ver.
Cevabını verebilir miyim? Orada sen olsaydın, orada ben otururum, sen burada otururdun.
Baba hiç fark etmez.
Okey?
Bak ben diyorum ki sen sen ister çık orada otur oturma. Hiç fark etmez. Bu kız yaprak sen senin yengen. Tamam mı? <laughs> Yaprak senin yengen.
Ney? Vallahi duymuyorum. Ne son ne dedi? Ney ney?
Yok Zuhal abla siz pardon siz şey yapmayın. Siz siz girmeyin. Bu bu mevzu benim.
Ben girm.
Evet evet. Pardon siz girmeyin. Yaprak.
Zaten benim bu konuyla ne gibi bir alakam olabilir?
Bak sen hiç kimsenin değilsin Yaprak. Bak sen hiç kimsenin değilsin burada.
Allah.
Sen benimsin.
Aktı geliyor.
Uğur kardeşim.
Sen benimsin ne demek ya?
O hiç kimsenin değil.
Benim niye haberim yok?
Tamam mı?
Sakin ol
Sen
Bir şey
Amir.
kız
söyleyeceğim Amir.
Hey man.
hiç kimsenin değil. Gökhan sen kız hiç kimsenin değil.
Relax.
Bu kız burada benim.
Ya benim olsun diye bir iddiam yok zaten. Bana ne sallıyorsun?
Amir.
Gökhan sus kardeşim orada tamam mı? Sen sus.
Sen de sus.
Sen sus tamam mı lan?
Sen otur ya.
Amir
Talibi var.
Hayırdır?
Terbiyesizlik yapıyorsun ya.
programı ele geçirdi.
Hayırdır lan sen sus lan ne? Bak baba.
At, kızın talibi var.
Tamam.
Kızın talibi var. Otursana. Olumsuz derse geçer.
Aa, pardon
Hey!
Aa düzgün.
pardon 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 pardon.
Amir, Amir.
Öyle lanlı lunlu konuş.
Pardon. Gökhan.
Senin olabilir, hala bir
Tamam.
Dostum take it easy ha.
şeyler hissediyor olabilirsin.
Easy calm.
Tamam.
Calm down.
Tamam tamam neyse. Tamam tamam neyse hiç fark etmez.
Geçti.
Sen babacığım bak sen şey yap. Sen çık git istiyorsan hiç fark etmez.
Çık gitme.
Kararı o versin.
Çünkü kız gerçekten de benim.
Amir, bakar mısın? Oturur musun yerine?
Peki. Tamam yaprak ben oturacağım.
Aa peki dedi. Bak hiçbirimizi dinlemedi.
Kıyamıyor ya.
Oturma oturma gel gel.
Vallahi ciddisiniz.
Gel.
Vallahi ciddisin.
Amir'in doğum günü bugün gel.
İyi ki doğdun Amir, iyi ki doğdun Amir, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Kelimeleri doğru seç.
Yakın tut mikrofonu gel.
Kelimeleri doğru seç.
Nice senelerin olsun.
Vallahi eyvallah.
Kaç yaş oldun?
Gerçekten çok sağ olasın. Aa, şu an benim yaşım kaç oldu? yirmi üç oldu. yirmi iki yirmi üç.
yirmi üç oldun.
Evet evet doğru.
Nice güzel yaşların olsun inşallah. Seneye eşinle kutlarsın inşallah.
Eyvallah, çok sağ olun. Yok yok. Ki yok yani derken seneye e, eşimle kutlar.
Eşinle yani.
Tabii o değil mi? Yaprak diyorsunuz. <laughs> Yoksa başka biri mi?
Ya bu yaprağı da kimse unutamıyor ha.
Demek istiyorsunuz.
Böyle de bir şey var yani.
Yok. Yani derken hiç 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 kimse derken başka biri yok. Bir
Başka biri
Kimse derken Zuhal
tek ben varım.
yok.
ablam?
E, ne? Uğur kardeşim?
Zuhal abla ben ben yokum değil mi abla? Çünkü ben değilim.
Yok yok o zaten yok zaten.
Yok hayır hayır.
Tabii tabii yok. Babacığım yok. Sen sen zaten yoksun.
Amir ben sana saygı duyuyorum. Sen gerçekten ben bir şey söyleyeyim mi Zuhal abla?
Pastası da bende kaldı.
Dışarıda da burada da gerçekten bu kızdan hoşlandığını biliyorum kardeşim. Bir şeyler hissettiğini de biliyorum.
Olan kardeşim.
Hay kardeşim.
Ee, inşallah mutlu olursun. Ben senin mutluluğunu... Gel gel.
Gel lan kardeşim.
Gel lan kardeşim.
<laughs> Adamsın lan. Tam bir kralsın lan.
Zaten burada kaybettiler.
Pastayı verin bilahare Amir yersin pastanı.
Evet evet tabii tabii yok. Yani biz zaten yani biz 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 bunu daha sonra ben de yaprak yiyeceğiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen zaten benimle istesem de olamazsın.
Herhalde.
Bu çocuğu öptükten sonra. Bitti. Hadi canım otur şimdi.
Bak işte.
İşçisi.
Çocuğun bugün doğum günü.
Değil, değil mi? Yani biraz
Geldim sarıldım öptüm,
Sen
şey duymam gerekiyor.
ne var bunda?
yanıma gel Amir gel.
Al işte böyle hemen var ya.
Ne sıkıntı var Uğur'u öpmesinde Yaprak? Ne olmuş?
Yani değil mi?
Doğum günü hani kutlama babında öptü. Niye kızdın?
Öyle. Uğur için neler söylüyordun? Daha demin de laf söyledin. Gelmişsin Uğur'u öpüyorsun burada.
Ne dedi? Hayır işte bir şey söylediğini ben hatırlamıyorum. Burada sana geldiği gün, Talip geldiği gün biraz aramızda ufak bir tartışma olmuş olabilir.
Desene bu abi içten içe yaprak kıskanıyorsan.
Sonuçta sana du- yoğun duygular besleyerek geldi, hoşlanarak geldi. İster istemez beni karşısına alacak. Sen çünkü o gün geldin benim yanımda dans ettin.
Yani kesinlikle.
Yani çocuğun zoruna gitti ister, ister istemez. Ve bugün doğum günü, hepimiz doğum günü kutladık, geldi sarıldı öptüm. Ne var bunda? İnsanların hevesini heyecanı kırmaya ne kadar meraklısın ya. Hele ki en özel günü.
Çocuğun doğum günü ya. Çocuğun doğum günü insan bir tebrik eder. Uğur sana karşı bir şeyler hissetmediği için o yüzden arkadaş oldu onunla bak. Sana karşı bir şey hissedenleri savunmuyor. Bir tebrik eder
Yani
Ben Uğur için
insan yani.
sen beni şey
Uğur,
Ayıp
yapmam lazım.
Uğur için bahsetmiyorum.
yani.
Ben Amir'den
Bu kadar sevginin karşısında
Hayır, be,
bahsediyorum.
böyle kaba konuşman.
bana sarılması sana ne gibi rahatsızlık vermiş olabilir ki? Neden rahatsız oldun, boğazın, boğazın düğümlendi? Ne var bunda?
Hadi canım sus, seni dinlemek istemiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim Orhan.
Ya herhalde çok seviyor Amir.
Aha, evet.
Ben kalkayım. Hiç açılmasın.
Evet kardeşim gerçekten sen kalk istersen.
Ben geri çıkayım. Olursa kabul ederseniz locaya oturayım.
Aa.
Evet sen kalk istiyorsan kardeşim.
Hayır.
Evet ben çok ciddiyim evet. Ciddiyim sen kalk.
Ama hayır.
Yok yani ben şey yapayım
Hayır hayır dur dur dur
Ama
ben geçeyim. Yok Zuhal
dur dur
Zuhal abi gerçekten.
abla.
dur. Olmaz öyle şey. Sen yerine otur Amir. Şimdi olmaz. O çocuğun şimdi hevesi kırıldı. Sen otur Amir.
Babacığım bak sen kalk tamam mı daha sonra tamam mı?
Hayır hayır hayır. Olmaz öyle şey. Hayır sen bir yere kalkma Orhan. Kalkmasın değil mi Yaprak?
Hayır tabii ki de ya.
Yaprak'ın da öyle bir isteği yok. Ama sen haklısın, biraz demoralize oldun.
Yani.
Açalım biz bir paravanı. Bir görsünler birbirlerini.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım Allah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Öyle gelmiş öyle gidecek, korkarım valla. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah.
Hoş geldin tekrardan. Bu yüzü sanki bir yerden hatırlıyorum ya. Bana mı öyle geliyor?
Daha evvel gelmedin değil mi sen?
Hayır.
Yok, ilk defa geliyor.
Gördüm sanki, öyle geldi.
Sormak istediğim varsa.
Teşekkürler geldiğin için, olumsuz.
Aa. Olumsuz dedi ya. Amir. Aa. Çok ayıp. Aç. Orhan sen istersen bizle kalabilirsin, tamam mı?
Yaprağım benim.
Peki şimdilik uğurluyorum seni alkışlarınızla.
Çok iyi yaptın yaprağım benim, çok iyi.
O da çok mutlu oldu. İyi de Amir ona hayır dedi de sana evet mi diyeceğini zannediyorsun?
Ha? Pardon?
Ama sana evet demiyor ki o. Ona hayır dedi.
Yok, o diyecek daha sonra zaten.
Diyecek. Sana evet diyecek.
Evet, bana diyecek. Efendim bana diyecek. Ben ben onu biliyorum. Ha bir de bir de şu var. Yani yani bizim şahit kim? Daha sonra eğer bana evet dese bizim şahit şey, şey olacak, Uğur olacak.
Nikah şahidiniz.
Evet, evet. Bizim nikah şahidim Uğur olacak.
Nasıl bir fantazi dünyan var senin ya?
Yok yok. Efendim evet, rengarenk. Rengarenk. Saçlarımdan tutunca beni yerlerde sürükle nasılsa o kız benim.
Rengarenk olduğu belli. Ne dedi ne? Dur Muhammed söyle ne dedi?
Yok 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 ne?
Duymadım, o güme gitti.
Ya bizim bir tane şey vardı, bir tane meşhur şarkı vardı. Aa, şey şey diyor. Neydi lan? Unuttum. Evet. Saçlarımdan tutunca beni yerlerde sürükle. Yok canım acısın. Boş ver. Bu benim benim için bir zevk. Neydi lan devam devamı? Evet. Korkma benden. Korkma ben. Korkma ben. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Korkma benden. Sal kendini bebeğim yaprağım dediğim anda sana aşığım de bana. Aa! Bana desene. Sana aşığım de bana. Lütfen yaprağım benim. Abim bak geliyorum la.
Ne yapıyorsun Ziya abi?
Yaprak geleyim mi? Efendim.
Saçmalıyorsunuz şu anda.
Ziya abi. Sen niye oraya götürdün onu?
Korkma benden, sal kendini yaprağım dedim anda sana aşığım Amir de bana. Aa, lütfen desene yaprağım benim.
Amir, giderek senden garip sesler çıkmaya başladı.
Aa, derken, garip derken <laughs> şimdi yanlış anlaşıl.
Ama yapıyorsun, ürktük biraz. Ee, Yaprak, e...
Yok ben yaprağı çok ciddi, ciddi ben
Oturmasını rica ediyorum.
evet, locaya değil mi?
o kadar
Evet.
Locaya lütfen alalım seni Amir. Başka talipler arayacağız.
ciddi ciddi döneyim mi?
Bak doğum günün kalbinde kırılmasın.
Nice senelere oturursan sevinirim.
Tamam canım benim, sıkıntı yok. Geçiyorum önüme.
Üzgünüz Amir.
E, sıkıntı yok.
Amir. Amir.
Sıkıntı yok. <laughs> Ne diyelim başka?
Zuhal abla bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Amir sana söz veriyorum. Bu kız sana evet desin. İnşallah. Nişan, nikah neyse hepsi olsun. Söz veriyorum. Hem destek olacağım. Elimden gelen neyse gerçekten şahidin de olacağım. Bu kız sana evet desin yeter ki. Sen mutlu ol yeter ki.
La sen tam bir kralsın la babacığım.
Çok meraklısın galiba.
Sen tam bir kralsın la. Gerçekten sen tam bir kralsın la Uğur.
Sağ ol kardeşim benim.
Adamsın la.
Çünkü gözlerinden belli. Yani inşallah mutlu olursun kardeşim. Ben bir şey.
Eyvallah çok ciddiyim, sen tam bir kralsın la babacığım. İnan.
Peki bir şey söyleyeceğim. Niye başkası bir şey oradaki e, beyefendiler demiyordu Uğur?
Çünkü şahit olmak istediği kişi benim.
Evet.
Neden sen?
Öyle olmasını istiyor.
Evet, yo yo.
Neden ama?
Bilmem onu kendisine sor istiyorsan.
Evet Yaprak, e, seni de locaya